Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin yani en Türkiye çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Zeyhan ve Sıla Köşoğlu'ndan birbirinden güzel kareleri sizler için topladım arkadaşlar. Umarım hepsini beğenirsiniz. Siz de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında hiç haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere